Atölye masamda Buse Hanımcığım var. İlk kez geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne var ne yok?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Burası çok güzel kokuyor. Dün çok güzel çiçekler aldık. Çiçek gönderen herkese çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, dün Kadınlar Günü'yü de tekrardan kutluyorum.
Aynen.
Sizin de öyle.
Sizin de bir mukabil.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çiçeklerimizi aldık. Bu gelen çiçeklerimizi uzun süre istiyoruz ki canlı canlı evimizde mis mis kokularını şöyle bir hafta on gün yaysın.
Değil mi? En az.
İki günde çürümesin en az.
Çürümesin. Hı hı.
Aynen. Peki uzun soluklu muhafaza etmek için ne yapmamız lazım? İlk önce onu sormak istiyorum.
Tamam. Yani şöyle aslında e, genelde baktığımızda kesme çiçeklerle ilgili, evet şu an elinizde olan laleler, bahar çiçekleri, laleler, soğanlı bahar çiçekleri.
Evet.
E, laleler diğer çiçeklere göre biraz daha ömrü kısadır. E, bizim kesme çiçekler için biz bunları kesme çiçekler deriz. Yani belki vazo çiçekleri olarak da söyleyebiliriz. E, topraktan e, özel üretimler topraktan kesildikten sonra işte üreticilere, toptancılara ve çiçekçilere geliyorlar ve biz bunları düzenlemeler yapıyoruz evlerimize, iç mekanlarımıza. E, en az bir kesme çiçeğin, tabii bunlar türüne göre değişebiliyor. E, en az ömrü bir haftayla kırk beş gün, otuz güne kadar yaşayan çiçeklerimiz var.
Ha güzel, o kadar uzun süre.
Evet, <laughs> yaşıyor evet. Yani iyi bir üretim.
E ben bir hafta yaşatınca çok mutlu oluyorum, başardım diye.
Değil mi? <laughs> Evet. Yani ben size yani bir hafta en az diyorum size.
En az.
Evet, çünkü biz onları besliyoruz, çok iyi bakıyoruz. İyi de bir üretim oluyor.
Sırrı ne?
Sırrını anlatacağım.
Ay harikasın. Çok güzel çiçekler var.
Evet, evet.
Teraryumla sukulent arasındaki fark nedir?
Evet, onu da konuşabiliriz. Ee, şimdi şöyle, e, iç, iç mekanlarda e, kesme çiçek dışında bir de mutlaka topraklı çiçeklerimiz oluyor. Bizim annelerimiz, anneannelerimiz değil mi? Balkonlarımız, e, salonlarımızda her yerde bitkilerimiz oluyor. Çiçekli ya da çiçeksiz. E, evet, yeşil seviyoruz.
Yeşillik seviyoruz.
Çünkü hatta şu an o kadar ihtiyacımız var ki. Değil mi?
Her yer beton, beton, beton.
Bina, bina, beton. Evet. O yüzden de e, son üç senedir Türkiye'de ya da dünyada da çiçeğe, bitkiye e, önem çok arttı. E, biz de şeylerden, e, topraklı bitkilerden de düzenlemeler yapmaya başladık. Şimdi topraklı bitkilerden düzenleme yapıyoruz. Şurada belki örneği gösterebiliriz. E, topraklı bitkilerden şu gördüğünüz bitkiler, etli bitkiler. Yani sizler sukulent diyebiliyorsunuz. Etli bitkiler, deve gibi düşünün. Yani şöyle bakın, yaprakları kalın kalındır. Yaprakların içinde su tutarlar. Yani nasıl ki deve su tutar ve suya çok ihtiyacı yoktur. E, sukulentlerde, etli bitkilerde bu şekilde. Yani bir e, bitkinin yaprağına dokunduğunuzda o kalınsa o içeride su barındırıyordur.
O zaman çok su barındırıyorsa ve etliyse çok su istemez mi?
Yani evet, çok su istemez. Yazın çok su ister. Bu yazın çok su istedi dediğimde yani iki haftada bir falan. Hani böyle e, şey de söyleyemem. Yani iki haftada bir dediğime bakmayın. Sonra gidip iki haftada bir sulamak değil de mutlaka toprağı kontrol etmek lazım. Toprağı iki santim parmağınızı batırıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bakıyorsunuz ki toprak Şeylerden bahsediyorum, sukulentlerden. Yani sukulentler kaktüs. Kaktüsler de bir sukulent cinsidir. Sadece dikenli olanlarıdır. Toprağa böyle parmağınızı batırdığınızda içerisinin tamamen kurumuş olması gerekiyor. Tamamen kurumuşsa suluyorsunuz.
Zaten elimizden anlıyoruz o yaşlı nemliliği.
Anlaşılıyor. Evet, mesela şu anda nemli. Hani ben eğer buraya bir e, bitki, burada bir bitkim olsaydı henüz sulamayacaktım. Ve güneş seviyorlar tabii ki.
Güzel. O zaman etli bitkilerimiz varsa su tuttukları için toprağını kontrol edeceğiz ve ona göre su vereceğiz.
Evet.
Çok fazla sulayınca da çürüyor. Doğru mudur?
Evet. Evet, aynı şekilde. Ee, ve aynı zamanda tabii çok güneşi seviyorlar. Güneşli yerlerde durmayı seviyorlar. Fakat öğlen güneşi, o direkt on iki güneşi vardır ya, o yakıyor. Ee, güneşli alanlarda durması gerekiyor. Eğer havalar ısındıysa balkona koyabiliriz. Çok da güzel çiçek açarlar. Ee, beslemek lazım. İşte beslemek çok önemli bir şey. Yani nasıl ki kesme çiçekler için de, topraklı bitkiler için de besin çok önemli. Ee, dün eğer hediyeler alındıysa ki mutlaka inşallah alınmıştır ve aslında keşke e, ayda bir alınsa. Ayda bir diyorum çünkü değil mi?
Evet.
Sürekli alınsa.
Eşlerimiz kapıya çiçekle gelse falan.
Yani en az ayda bir. Eşler gelsin birbirimize, ben size geldiğimde çiçek getireyim ki ben size getirdim.
Evet. Ay, çok kibarsınız. Teşekkür ederim.
Ee, annemize gidelim, yani özel günler dışında da birbirimize çiçek alalım. Çok ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Şimdi burada mesela yani hem öyle hem de
Çok zarif bir davranış. Ev oturmasına giderken de öyle hanımlar birbirlerini alıyorlar.
kesinlikle kesinlikle.
Çok kibar duruyor. Gerçekten hoş duruyor.
Yani bir işte yemeklerimiz çok güzel, tatlıyı da çok seviyoruz. E, hediye almak da güzel. Aslında mesela doğum gününüz olsun, size bir hediye alayım, sevdiğiniz bir şey ama yanında çiçek de götürelim. Yani Türkiye'de bu kesme çiçek ya da çiçek almayı biraz da arttırmak istiyoruz. Çünkü çiçek çok mutlu ediyor. Yani bu işte Amerika'da araştırılmış, e, gelişmiş ülkelerde araştırılmış. Çiçek hediye ettiğimizde o kişinin o haftaki davranışları araştırılmış. Mesela kadının üç gün çok mutlu olduğu görülmüş. Yani bir, evet, yani alır almaz.
Doğrudur.
Mesela düşünsenize şimdi size şunu verdiğimde etkisini düşün. Şunu, gel, bunu yaşamak çok güzel bir şey. Yani bir büyük bir, evet, büyük bir tebessümle karşılıyorsunuz zaten ve şu anda aramızdaki bağı arttırıyoruz biz. Yani buradaki sohbetimiz çok daha güzel bir yere gidiyor. Evet, çok çok önemli.
İletişimde çok önemli çiçek.
E, oturma odalarımız, işte sohbetlere gidiyoruz, toplantıya gidiyoruz. Toplantılar biraz daha gergin oluyor. Onları birazcık yumuşatabiliriz. Her zaman olumlu etkisi var. Ya da çocuklarımız ders çalışıyorlar. Değil mi? Sınavlar ne kadar stresli. Çocuğumuz ders çalışırken ya bir orada bitki mutlaka aslında çiçekli de olursa iyi olur. Odaklanmayı arttırıyor. Evet.
İspatlanmış mı?
Evet, bunların hepsi ispatlanmış. Bir de ileri yaş için. İleri yaşta hafıza problemleri olabiliyor biliyorsunuz günümüzde çok.
Maalesef özellikle kadınlarda unutkanlık da çok fazla var.
Yani evet. Evet. Bunun için de şöyle çiçeğin rengi, kokusu, aklımıza kalan şeyler. Kokladığında ileri yaş, evet.
Görsellik, evet.
Aynı zamanda kokusu ve dokusu, hepsinin birbirinden farklı dokusu var. Mesela şuradaki bir bitki, dokunur musunuz? Kadife gibidir. Bakın.
Aa, evet biliyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Renklerine bakın. Yani bunlar hafızada e, çok hani unutulacak şeyler değil ve bunları hediye ettiğimizde ileri yaşta eğer böyle bir hastalığa işte Şimdi hastalık konusunda tabii çok girmek istemiyorum ama çalışmalarla bu hastalıkları e, şey yapmaya çalışıyorlar. Birazcık önlemeye çalışıyorlar.
Evdeki bu yeşil bitkilerimizi, saksı bitkilerimizi, topraklı bitkilerimizin sağlıklı olmasını hangi takviyeleri kullanmamız lazım? Bugün çünkü endokrinoloji ve metabolizma uzmanı profesör doktorum gelecek efendim. Kendisi takviyeleri konuşacağız. Hani vitaminler hep söylüyoruz, probiyotik beslenelim diyoruz, desteği konuşacağız ama aynı şey nasıl bizim bünyemiz varsa bitkilerin de bünyesi var. Onlar da canlı, onların da takviyeye ihtiyacı var.
Kesinlikle suyla şimdi bitki alıyoruz ve e, ne kadar sulayacağız? İlk soru bu, ne kadar sulayacağız? Ya sadece su yeterli olabilir mi? Sadece su içerek biz beslenebilir miyiz? Ne kadar e, şey olur, e, yani ne kadar güç, birden güçsüz duruma düşeriz?
Onların da vitaminleri var, gübreleri var.
Kesinlikle evet, onları da beslememiz lazım. E, suların içinde biz besinler karıştırıyoruz. Kesme çiçek için de aynı şekilde topraklı bitkiler için de özel besinler karıştırıyoruz.
Harikasınız.
Mutlaka ve e, bu işte belli sürelerde yapıyor. Hepsinin farklı besinleri olabiliyor. Ona, ve işte yaşayabildiği kadar bizimle beraber yaşıyorlar.
Hediyemizi söyleyelim çünkü Çiçek Festivali var.
Aa, evet.
Tarihlerini söyler misiniz? Üç kişiye bilet gönderecek Çiçek Festivali de sizlere.
Evet, çok güzel.
Sizler çiçeksiniz, böyle gezeceksiniz. Psikolojik etkisini konuşuyoruz.
Harika.
O gün kendinizi çok iyi hissedeceksiniz.
Evet.
Tebessüm içerisinde güzel kokular eşliğinde güzel vakit geçireceksiniz.
Workshoplar var.
Evet.
Çiçekli workshoplar var. Çiçeklerden parfümler yapılacak. Parfüm yapım workshopları var. Ve e, aslında giriş ücretli ama içerideki workshopların hepsi ücretsiz. E, biz bugün üç kişiye e, festival, tarih Mayıs'ta, Hıdrellez zaman üç, dört, beş Mayıs'ta haftası üç, e, o hafta sonu geliyordu sanıyorum.
Tarihleri? Süper.
E, şuradan da bir kontrol edeyim de şey olmasın.
Cuma, cumartesi, pazar olur genelde.
Evet, evet Cuma, Cumartesi, Pazar Mayıs'ta ve e, üç kişiye bilet veriyoruz. İçerideki workshoplara katılabilirler. Çocuk, e, Küçük Çiftlik Park'ta olacak.
Nerede? Maçka.
Evet. <laughs> Bu sene ikincisi yapılıyor.
Çok güzeldir.
Çiçekle ilgili her şeyi orada bulabilirsiniz. Biz de orada olacağız.
Harikasın. Harikasın.
Çocuklarla beraber çiçekler çalışacağız. Yetişkinliklerle çalışacağız. Konserler olacak.
Eğlenceli olacak.
Çok.
Ay.
Gelirsiniz İnşallah.
İnşallah gelirim. Aynen öyle.
<laughs> Tamam.
Bir sukulent nasıl yetiştiriliyor onu birazdan göreceğiz. Yanına geleceğim ama mutfağa gitmeden önce böyle bir incelik paylaşmanı isteyeceğim senden. Hani dedik ya vazoya çiçeklerimizi koyduk, kesmeleri koyduk. Çünkü birazcık kökünü kesiyoruz. Topraktan ayırdığımız, evde yaşatmaya çalıştığımız güzel çiçeklerimiz var. Bunların uzun soluklu mis mis kokularını yaymaları ve canlı görünmeleri için ne yapacağız?
Kesmelerden konuşuyoruz.
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle. E, baharda olduğumuz için dediğim gibi laleleri getirdim. Şimdi mesela lalenin koktuğunu bilir misiniz?
Kokar, evet.
Değil mi? Aslında bilinmez. Genelde ne derler? Ya artık çiçeklerin kokusu yok. Çiçeklerin kokusu olmaz mı? Herkesin, yani her canlının kendine has bir kokusu var ama bir de parfümsü kokan çiçekler vardır. Ee, bunlardan gül var.
Gül var, gül var.
Evet, çok çok güzel kokuyor.
Bazısı çok enfes kokuyor.
Evet. Bizim değil mi Isparta'da çok güzel güllerimiz var.
Kimisi az. Değil mi?
Ülkemizde çok güzel çiçekler yetişiyor.
Gül cenneti.
Harika. Ee, mesela bu lalelerden, bakın turuncu lalelerimiz. Turuncu rengi biliyor musunuz? Ee, harekete geçirir. Güneşten alır rengini.
Ya ihtiyacım olmadığından mıdır nedir? Turuncuyla çok e, barışamadım.
Yok mu?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Gerçekten.
Turuncuya karşı bir böyle gerek yok durumundayım yani.
<laughs> Peki, tamam.
E, şimdi laleleri mesela aldığımız herhangi bir kesme çiçeğin mutlaka mutlaka eğer yarım saat geçtiyse, diyelim ki hediye geldi ve işte İstanbul'da trafik maalesef biraz ya da işte genel olarak ülkemizde de evet değil mi geçmiştir ya da işte e, yarım saat geçtikten sonra şöyle yapalım mesela bu bizim buketimiz, bize bir buket geldi.
Mutlaka geçmiştir yarım saat. Köşelerde çiçekçiler var, çok güzel.
Evet, seyyarlarımız var.
Aynen, hanımlar satıyorlar.
Evet.
Yollarda da satılıyor, trafikte de görüyoruz.
Satılıyor, trafikte satılıyor. Tabii orada dikkat edilmesi gereken şeyler var alırken.
Ha, yolda çiçekçiyi gördük. Ay konu konuyu açıyor. Neye dikkat edeceğim?
Şimdi şöyle yaparlar. Şunu acaba size verebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi bu gül. Gülün dışlarını alırlar.
Evet, koparırlar.
Bazıları yapıyor.
Sonra tomurcuk çiçek diye.
Ondan sonra evet bunu böyle tomurcuk çiçek diye size işte yirmi neyse artık <laughs> bu şey buna <laughs>
<laughs> Evet. O yirmi liradan beş liraya kadar da düşürenler de vardır yani onu hakikaten.
olabilir evet. E, bunu ya almasak evet e, daha iyi aslında. Yani genelde şunu yapmaya çalışıyorum. Çiçekçilerimizden alalım. E, bazı işte evet seyyarlarımız da bunlara bakıyorlar. Bakımlı olanları var. Bizim dikkat edeceğimiz şey şu. Bir kere sapından başlıyoruz bakmaya. Eğer satın alıyorsak, belki konu konuyu açtı ama satın alıyorsak bir saplarından başlayacağız.
Aynen.
Herhangi bir işte kahverengi mi, rengi yeşilliğini koruyor mu? Yapraklar aşağıya doğru e, bakıyor mu? Yani su çekebilmiş mi? Üzerinde herhangi bir leke var mı? E, böceği var mı? Deliği deşiği var mı? Bunlara bir önce bir saptan başlıyoruz kontrol etmeye.
Şimdi bakacağız ama o yapraklar aşağı bakınca mı makbul, yukarı bakınca mı makbul?
Yukarı, aşağı bakıyorsa su çekmemiş demektir.
Yukarı. Bayılmıştır o.
Bayılmıştır.
Evet.
Evet. Herhangi bir şekilde şurada saplarda kahverengileşmeler var ya.
Evet.
Bunlar mikrop kapmış. Evet, onları temizliyoruz.
Aa.
Aynı bizim gibi kendimizden gidelim. Hijyen.
Lavabonun rengi değişir ya. <laughs> Onun gibi değil mi?
Nasıl ki vazoya koyduğumuzda çok kötü bir koku olur ve atarsınız.
Ay evet.
Neredeyse vazoyu atmak istersiniz. Ee, bunun sebebi mikrop ve bakteridir. Mikropları, bakterileri olmasın diye ilk yapacağımız işlem belki de şu. Vazomuzu deterjanla yıkamak. Nasıl ki her gün işte e, yediğimiz e, bardağımızı, çatalımızı falan yıkıyorsak vazoyu da yıkayacağız. Yıkadıktan sonra kuruladık. Besinimiz var. E, besinimizi işte bizim besinimiz şu an kesme çiçekleri için olan işte bir litre su koyuyoruz. Mesela şuradan koyalım. Musluk suyu olabilir çünkü besin suyu içilebilir hale, çiçek için içilebilir bir hale getiriyor. Diyelim ki bu bir litre suyumuz. Bir litre suya biz bu toz karışımımızı koyuyoruz.
Bunu çiçekçilerden bulabiliyoruz. Ne diye istiyoruz bunu?
E, kesme çiçek besini.
Besini. Evet.
Evet, kesme çiçek besini. Ondan sonra bir litreye bunlar küçük paketlerde satılır.
Ne kadar ilave ediyoruz bir litre suya?
O küçük pakettekini zaten arkasında nasıl kullanacağı da görsel olarak gösterilir.
Süper.
Onu e, bir litre suyu doldurduktan sonra içine atıyoruz ve ondan sonra karıştırmamız gerekiyor. Şöyle çiçeğimizin sapıyla karıştırabiliriz. Köpürmesinde bir problem yok. Yanlışlıkla içilirse oldu ya. E, şu, hayır hayır.
Muhafaza.
E, çiçeğe zarar vermeyen bir şey bize de vermez.
Öyle midir?
Evet.
Aa.
Ama tabii ki içilmesin.
Yani niye öyle bir şey yapalım ki, değil mi?
Yani evet. <laughs> Karıştırdık.
Evet.
Şimdi çiçekler topraktan kesildikten sonra hassas zaman kesildi. Kesildikten sonra aynı kendi herhangi bir yerimizin kesildiğini düşünelim. Ne yaparız? Ne, ne olur? Vücut kendi kendine ne yapar? Orayı kapatmaya çalışır ki dışarıdan herhangi bir şey girmesin.
Aynen.
Değil mi? Çiçek de aynı şey yapıyor. Şuradan kesildiği anda kapatıyor kendini, tıkıyor. Şimdi kapatırsa şurayı bizim için bu besini damarlardan besini alamaması demektir. O yüzden yani evet, suyu ve besini alabilmesi için damarlardan biz eve getirdiğimiz zaman şöyle iki santim kadar şu çaprazlama bir keseriz bunların ucunu. Çok değil.
İyi mi yapıyoruz? Besin alamayacak ama bakterilerden de uzaklaşmış olacak.
Besin alacak şu anda. Çünkü evet tıkanıklığı açtık.
Alacak değil mi?
Orayı tıkamıştı. Bunu açtık. Bak bu besin evet tertemiz olacak.
Kokuyu da önlemiş olacağız.
Su hiç kirlenmeyecek. Ve bu suyu besinlerin özelliğidir. Bir hafta boyunca hiç değiştirmiyorsunuz.
Hiç gerek yok.
Hayır. Sadece azalır haliyle su çektiği için ya da işte ortam biraz e, sıcaksa azaldıkça da yine bir besin suyumuz hazır olsun. Ondan ilave edelim.
Ha güzel.
İki hafta bu çiçeğimiz durur. İki hafta sonra ne olacak bunlar?
Bir haftada bir yenileyeceğiz besinini, suyunu.
Tamamen açacak. Evet, haftada bir yenileyeceğiz ama haftada bir yenilediğimiz zaman vazosunu da temizleyeceğiz tekrardan.
İlk tabii.
Evet. E peki nereye koyacağız? O önemli. Tabii ki yani bulunduğum, işte mutfaktaysa, mutfakta çok vakit geçiren biri ise mutfakta dursun gözümüzün önünde. E, oturma odamızda işte misafir seviyorsak oturma odamıza.
Yemek masasının üstü, evet.
Mutlaka yemek masası. Ama yemek masasında çok önemli bir şey var biliyor musunuz? Şimdi sizle karşılıklı oturalım yemek masasında.
Abi onu sevmiyorum ben.
Ben böyle kes, evet olmaması lazım.
Tam ortada çiçek anlamında söylemiyorum.
Ya ortada çiçek olmaması değil. Çene hizasının e, üzerine evet sohbeti.
Görüşü, sohbeti engelliyor.
Çünkü zaten sohbeti artıran bir şey bu. E, yani hadi ya da güzelleştiren bir şey. Daha kısa düzenlemeler. Böyle bir şey nereye olabilir? İşte berjer mi deriz? Böyle iki tane koltuk vardır. Belki onun ortasını aşağıya doğru.
Şimdi dikdörtgen bir masamız varsa mesela onun ortasına koyarız.
Masa.
Yemek yiyeceğimiz zaman kenara alabiliriz.
Olabilir. Evet olabilir.
Evet, o bizim çok yaptığımız bir şeydir çünkü.
<laughs> Ama evet konsol şuraya çok güzel olur.
<laughs> Kesinlikle konsolların üstü. Girişte çok güzel oluyor. Çiçekler kokusu enfes oluyor.
Girişte harika. Giriş için o kadar güzel ki girişlere pembe çiçekler kullanın. Pembe düzenlemeler. Pembenin mutlu etme özelliği var ve şükretme, minnettarlık hissi var. Şimdi mesela kokulu bir de düşünsenize işte bütün gün çalışıyorsunuz, streslisiniz. Bir şekilde işte trafik, biz tabii İstanbul'da olduğumuz için sürekli onu diyoruz. Streslisiniz ve kapıyı açtınız, içeriye girdiniz, sizi şurada pembe bir güzel kokusuyla çiçek karşılıyor. Tüm günün stresini unutuyorsunuz.
Harika. Süpersiniz.
Kendinize çiçek alalım zaten. Yani ilk önce kendimize alalım.
Ben bunu şimdi bu suyunu dolduracağım.
Doldur.
Alıp mutfağa gidiyorum. Birazdan yanınıza geleceğim.
Tamam, görüşürüz. <laughs>
Evet, çiçek ekeceğiz efendim. Ama şu eksik olan suyunu dolduralım değil mi? Çünkü burada çok fazla spot var, çok fazla ışık var.